Evet, ormanda Kha'Zix oynuyorum ve karşımda Shaco var. Ustalığına bakmadım. Ne kadar fazla bilmiyorum. Ee, şimdi seriden Blue'ya döneceğim ve bota mı yönelik oynasam? Aslında midde Lux varmış. Mid'e yönelik oynayabiliriz. Oradan ufak ufak kasılacağız. Shaco'yu da gördük. Şuradaki çalıda base atıyor. Flash'ımız var aslında, kullanabiliriz. O W biraz saçmaydı da olsun, kill aldık. Shaco da burada bir yerde benim ormanıma girmeye çalışabilir ama temizledim. Red'e dönelim. Aa, baitlese aslında keseriz. Şuraya baitlese. Totem atmaya geldi. Keseriz ki biz bunu. Oo, ne oluyor? Çık çık çık, seriden çık. Yapma be. Şöyle baitlemeye çalışsak belki dönerler. Neyse, base attık. Tamam, bota gidelim. Hem halihazırda fight çıkmış. Şöyle aradan çıkartmaya çalışsak fena olmaz. B C Q falan atsa. Abi, minyonlara baksana. Çok güzel. Çalsam mı şunu? Neyse, boş ver. Deriz. Bu sefer Lucian'ı totemleri var büyük ihtimalle. B C çeksene B C. Neyse, Q'su yokmuş. Şöyle gidiyormuş gibi yapsam. Çek. Helal lan. Tamam, mükemmeliz. Tam Shaco biraz uzaktaymış botta. Lux'ı yakaladık. Tamam. Lan. Q geliştirdim, yanlışlıkla bir şeyler yaptım, farkında değilim. Ne? İyi ki Q geliştirmişim. Tam bota gidelim. iki yüz gold geldi. Ne yapıyor? Ama Ezreal çalacak.
Baksana abi, hasara bak ya. Mükemmel ötesi. Oo tamam, aldık bir tanesini. Baksana hasara bak abi. Deli gibi vuruyor. Ya ejderi almak istemiyorum. Bulut ejderi ne işimize yarayacak abi? Oha! Öldüm galiba. Aynen. Bu ne? Hasara gel. Ama yardım etmen gerekiyor Yasuo. Teşekkür ederim. Lan çalmasaydım keşke. Adam hayatımızı kurtarmıştı. Pişman ettim. Kurtçukları aldık, gayet güzel. Üstümüzde blue var. Aynen. Shaco red'ine gidiyor. Oradan benim blue'ya geçebilir. Seriden yardım edelim. Güzel. Yapma be. B C çekebilme şansın var mı? Mükemmelsin. Tamam. Ultimiz de geliyor. E de geliyor. Çek be B C. Oğlum Lux çok fazla vuruyor. Yok. Ama görüş verdik. Tam Shaco da top lane'de. Red'ine konayım diyeceğim. Bot açıldı. Ciddi misin? Ne oluyor? Ya gayet güzel. Biz ejderi alalım.
Burada W var ya. Aa, ben bunu bizden sandım. Ne oldu lan?
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Kullandı galiba. Görmedim. Tek yer mi? Yemedi. Sağlam vurdu bu arada. Şeyler oluyor. Lan. Oğlum ne oluyor? Neyse. Bir kill alırsak devamı gelir diye düşünüyorum. E'yi bekleyelim. Geliyor. Oynayacak gibi. Şakı burada, Rel burada. Tamam. İlerleyelim yavaştan. Scuttle gitti. Red'i duruyor mu? Duruyor. Tamam. O. Çok iyi. Harbi harbi tek attık yalnız. Şaşırdım yani. Bu ne? Bir şey geldi. Abi Lux oradaysa... Ya biliyordum işte.
Gene başladı, gene başladı.
Ultisini falan ne var ne yoksa kullan. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Lux mı? Değil. Hangisi gerçek? Canı çok güzel. Lux'ı da aldık. Ya seri ve güzel oynadık. O, o ne? Zıplasam mı? Ölmem değil mi? Lux gelirse alırız. Şunu yiyelim. Şunu da patlatalım. Tam Lux'ı gördük.
Shaco nerede? Mükemmel. Oo, çok güzel. Lan Voli ne yapıyor? Oğlum ne deniyorsun? Ya çaldırmazsın umarım. Oo, set var. Ney? Biraz fazla vurdu gibi. Oo, fight çıktı. Önüme hangi Shaco geldiyse vurdum. Hayır ya. Kullandı bütün skill'lerini. Mükemmel. Tamam, biz buradan toparlaya toparlaya gideriz. Yok, vazgeçtim. Alırız ya bunu, aynen. Oğlum ciddi misin? Kaçtı mı o? Kaçmamış. Lütfen öl artık, lütfen. Hayatımı kurtardı. Tamam, aldık bunu. Bütün mermileri yedik. Canım yok. Aa! Lan ne yaptım ben? Sadece Lux. Ne oluyor mesela? Ya boşuna mı attım? Öldüm büyük ihtimalle. Aynen. Oğlum bunlar ne yapıyor? A F K taklidi falan mı yapıyorlar? Ya Allah için tutun şu. Ay, inhibitor çıktı. Kırdılar ama. Bitirmesinler, yetişelim yeter ya. Ama büyük ihtimalle bitti. Aynen öyle. Maalesef ne yaparsak yapalım. Takım sağ olsun. Kaybettik. Bu kadardı.